Nereden çıktı bu acıklı müzik ya? Kapat lan şunu. Evet beyler bayanlar, yeni videoya hoş geldiniz. Bu videoda yeni yaptığım Eymen Jump oyununu tanıtacağım. Bakalım nasıl bir oyun olmuş. O neydi lan? <laughs> Her neyse, hadi başlayalım. Olabildiğince editsiz halini göstermeye çalışacağım videonun. Gayet doğal, kendi aramızda böyle size oyunu tanıtıyormuş gibi. Hani evimize misafir gelmişsiniz de ben size böyle yaptığım bir oyunu gösteriyormuşum gibi. Bir tanıtayım diyorum oyunu. Şimdi Exit, Options, Play, Choose Character. İşte oyunun arayüzü bu şekilde. Play tuşuna da hipnotize olmanız için böyle dönen bir efekt ekledim. Uzun süre bakınca beyniniz hamura dönüyor. O yüzden fazla bakmayın. Şimdi oyunun içerisine geçelim. Oyunun içerisinde birkaç tane event sheet oluşturmak zorunda kaldım. Çünkü arayüzde oluşan eventler farklı, işte o U I'da oluşan eventler farklı. U I ile arayüz aynı şey diyeceksiniz. Evet, aynı şey. Yanlış kullandım. Ee, oyunun içerisinde üç farklı ana tablom var. Birinci tablomda arayüzü kontrol ediyorum. İkincisinde oyun içi eventleri. Üçüncüsünde de öldükten sonraki eventleri kontrol ediyorum. Her birine detaylı detaylı girmeyeceğiz arkadaşlar. Öyle bir video beklemeyin. Yani Construct eğitim videosu olur o. O yüzden boş verin ya, neyse. Ben niye bunu anlatıyorum ki zaten? Oyuna geçelim. Discord sunucumuzda manyağın biri bin yüz yirmi iki yapmış. What the fuck bro?
Bruh, bruh, bruh.
Ben de bu tepkiyi vererek tabii ki de çocuğa hemen rolünü verdim. Helal olsun, bin yüz yirmi iki yapmış. Bu arada e, oyunda yeni skor yapanlar kemerini alabilir dostum. Benden söylemesi yani. O yüzden belli olmaz. sekiz yüz doksan üç yapmıştı daha önce birileri bak. altı yüz doksan üç yapan falan da vardı. Kemer elden ele dolaşıyor böyle. Ortalık mal oldu yani. Anlayacağınız. Neyse, şimdi oyundaki e, kodları da şöyle göstereyim size. Oyunun içerisinde üç ana farklı ekran var, tamam mı? Ölmeden önceki ekran, öldükten sonraki ekran ve arayüz ekranı. Burası gördüğünüz gibi oyunun içerisindeki ekran. Burası skor ekranı. Skor ekranında böyle niye aptal gibi bir sürü yazılar var diyebilirsiniz. Evet, burası da ana ekranımız. Şimdi oyunumuzun şurasında çocuğun biri demişti ki abi işte öldükten sonra ben yazılar gelmiyor. Abi skor şeyi gözükmüyor falan. Şu skor şeyini bir halledelim önce. Skor sığmıyormuş abi buraya. Hemen şunu bir uzatalım. Eh, şöyle. Artık dokuz milyon mu yapıyorsun? dokuz yüz doksan dokuz milyon dokuz yüz doksan dokuz bilmem kaç mı yapıyorsun? Ne yaparsan yap birader. Artık bu, bu satırı geçemezsin yani. Ha, eğer ben yaparım diyorsan yaptıktan sonra konuşuruz. Şimdi karakterden bahsedelim biraz. Gördüğünüz gibi çizimler rezalet.
Berbat. Berbat ötesi. Neden böyle? Adobe Illustrator'dan çiziyorum ve çizime ayıracak vaktim olmadığı için gördüğünüz gibi karakterin saçı siyah. Hop, nereye gitti lan? Heh, gel bakayım. Karakterin saçı siyah, arka planda siyah. Ne kadar güzel bir uyum değil mi? Şimdi şurada bir sıkıntı daha vardı. Ee, burada exit butonu çalışmıyor dediler bana arkadaşlar. Bakalım gerçekten çalışmıyor mu? Hop. Açıl susam açıl. Bas bakalım. Ee, bende mi çalışıyor lan bu sadece? Oğlum var ya, kim çalışmıyor diyordu lan exit butonu. Oğlum tek tek getireceksiniz bana adamı. Adminler bu videodan dinleyin. O exit butonu çalışmayan diyon, o exit butonu çalışmıyor diyenlerin hepsini bulacaksınız abi ve bir şekilde cezasını vereceksiniz. Her neyse. Şimdi arayüz tanıtımına geçeyim ben. Gördüğünüz gibi exit var, options var, play var, choose character var. Bunların yarısı çalışmıyor, işlevsiz. <laughs> Choose character çalışmıyor çünkü diğer karakterleri yapmadım. Sunucuda yaparsınız eğer abi benim karakterim var derseniz al koyarım kardeş. Zor bir şey değil. Şimdi options kısmında da hani tam ekrandır bilmem nedir onları yapacaktım ama onlara da ayıracak zamanım olmadığı için kusura bakmayın, artık o da öyle bir beklemede kaldı. Exit ve play tuşlarımız çalışıyor ama neyse ki. Bu da büyük bir başarı. Şu sağ tarafta zıplayan dingille yukarıdaki düşman da oyunun içerisindeki karakterler. Sadece yön tuşları kapatılmış. Öyle yani. Test kısmına geçelim şimdi bakalım. Oyunum nasıl olmuş? Bir kendi ellerimle bir test edeyim bakalım. Oo. Beyin döndürücü. Şöyle arka planda böyle romantik bir müzik verelim. Hafiften böyle bir set piyano çalsın. Mükemmel. Bir, iki. Ya bu skor olayını da tam çözemedim. Her butonu atladığınızda e, şey oluyor. Her buton diyorum. Her tabelanın üstüne çıktığınızda artı bir skor veriyor otomatik. Ben bu arada konuşmakta zorlanıyorum. Neden? Ne oluyor ya? Bayağıdır konuşmuyorum galiba ondan. Her neyse. Biraz açılayım bari. Konuştukça açılırım herhalde. Hop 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 hop. Oyuna müzik falan eklemek lazım ya. Bayağı durgunmuş oyun lan. bin yüze kadar nasıl geldin kardeş? Helal olsun. Gerçi daha beş saniyedir oynuyorum, yüze geldim lan. bin yanmak zor değildir herhalde. Evet, bu gidişle bine gideceğiz. Neyse, ben buraları hızlandırırım belki de. Şu an yavaş yavaş tırmanıyoruz dağın tepesine doğru. Bu platformların her biri random şekilde generate ediliyor. Düşmanlar da on saniyede bir mi, beş saniyede bir mi? En son hangi ayarda bıraktım hatırlamıyorum ama o saniyede bir spawn oluyor otomatik kendiliğinden. Düşmanları da hepsini, gördüğünüz çizimlerin hepsini zaten benim yaptığımı görebilirsiniz. Böyle berbat bir çizimleri bir yerden alıp koyacak halim yok herhalde yani. Alsaydım on numara çizimler alırdım.
Adamın saçının siyah olup arka planının siyah olması da ayrı bir güzelmiş ya. Allah! Neyse yüz elli dört iyi bir skor. Şimdi orada yazı çıkmadı. Orada normalde her seferinde unique yazılar çıkıyordu. Herkese özel. O çıkan yazıların da nasıl olduğunu hemen göstereyim hatta ben size. Yeni bir arayüz ekranı oluşturdum. Bu ekranda gördüğünüz gibi rezil bir şekilde hepsi üst üste duruyor. <laughs> Ne haber bro? Baksana abi, rezalete bak. Bunun daha pratik bir yolu vardır mutlaka. Ben böyle rezil bir şekilde attım hepsini. Hurdalığa atar gibi. Bunların her birine de görünmezlik ekledim, tamam mı şimdi? Bunlar başlangıçta görünmez. Bunu nasıl yaparız derseniz sol tarafta invisible şeyi var, görüyorsunuz. Visibility. Bunu hemen invisible yapıyorsun abi on start'ta. Bu kadar basit. Başlangıçta görünmez. Sonra ne yapıyoruz abi diyecek olursanız. Bu yazıların görünmesini istiyorsun değil mi sen öldükten sonra adam? Aralık verdim. Bilmem kaç aralığında bilmem kaç. Yüzde bilmem kaç aralığında mesela. Set visible yaptım bunları. Tak. Anında görüntü abi, bu kadar basit. Komplike düşünmeye gerek yok. Bu aralıklarda görünür yaptım. Eğer bu mantıkla hareket ederseniz her işinizi hızlı hızlı halledersiniz ama pratik bir yöntem değil tabii ki de dediğim gibi. Bunun daha pratik yöntemleri vardır. Bilmiyorum artık nasıl yapıyorlar. Profesyoneller nasıl yapıyor onu da bilmiyorum ama ben böyle yapmayı tercih ettim. Seven hoş geldi. Sevmeyen de defolsun gitsin lan, bana ne. Her neyse. Burada aralıklarda sürpriz bir olay var. Skorunuz işte belli bir şeye geldiği zaman bilmem ne yazısı çıkıyor. Acaba hangi skorda hangi yazı çıkıyor onu artık test ede de görürsünüz yani. Gerçi burada gördünüz zaten lan. Ben neyi anlatıyorsam. Şimdi gel gelelim bu oyuna daha neler eklenebilir. Oyuna ekleyeceğim şeyleri şimdiden söylüyorum. Multiplayer şeyi yapılacak. Şu dört tane gördüğünüz platformun üzerine dört farklı karakter aynı anda katılıp işte herkes kendi karakterini seçip play'e basacak. Sonra tak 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 herkes yarışacak bu şekilde. <laughs> yedi skor da bayağı iyi oldu. Bu şekilde multiplayer sistemi gelecek. Birkaç tane daha değişiklikler, oyuna müzik eklenecek, işte grafikler değişecek falan filan. Ben bu arada bayağı gösterdim size kodu oyunun. Ee, bu puan sisteminin şeyi bu arada zaten bir altınıza yaramaz. Diğer kısımları görebilirsiniz artık. Gördüğünüzü alın lan. Oha oğlum, video on dakika olmuş neredeyse. Her neyse ben videoyu bitireyim artık burada. Eğer daha yüksek skor yapabileceğini düşünenler, delikanlılar varsa Discord'a gelsin abi. Şu sol tarafta gördüğünüz çizim tasarım odası var ya. Heh işte oraya atıyorsunuz abi yeni yaptığınız skorunuzu. Ben de direkt otomatik olarak kemeri yeni şampiyona veriyorum. İşler bu kadar basit yani. bin yüz yirmi iki yaptım diye sevinme. Bakarsın biri iki bin yapar. Çünkü daha önceden altı yüz yapan oldu, sekiz yüz yapan oldu. Geçenlere geçtikçe veriyoruz işte kardeş. Gelip geçici dünya yani. Her zamanki gibi like atmayı, bilmem ne yapmayı falan da filanı unutmayın arkadaşlar. Discord'da da bekleriz. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın.